Şunu yok edelim. Evet, sekizi söylüyorum. Zümra Sultan Yiğit beyaz oyuncu. Siyah Zahit. Peki, mat olan. Taşlarınızı dizin. Şimdi oyunu bitir. Şeyma ve Ravza. Şeyma beyaz, Ravza siyah. Masana gelelim. Nerede?
Hocam beşinci masa.
Hocam.
Kural dışı ceza veriyoruz. Eda'yı
Dur bir saniye.
Kural dışı ceza veriyoruz.
Tamam.
Evet, taşlarınızı dizin. Öyle çıkalım. Bakalım hatalı hamlemize.
Hocam. Yok yok, hatalı hamlesi gibi. Hocam.
Yazalım biz bunu.
İkiyi de yap.
Taşlarınızı dizin, çıkabilirsiniz.
Hocam köşedekiler.
Kenarda beklesin.
Sen şu taşlarını yedin ya, sıra bende. O zaman sen de ben de.
Tebrik ederiz. Tokalaşalım. Güzel bir oyundu gerçekten. Harikaydı. İkinizi de tebrik ediyorum. Bu durumda birincimiz Meryem Başkale'ye güzel bir alkış. İkincimiz Ömer Eren Dumancı, ona da güzel bir alkış.
Tebrik ediyorum. Başarılı devamını diliyorum.
Diğer oyuncumuz ikinci olan.
Tebrik ediyorum.
Bu da müdür. Üçüncü oyuncumuz.
Seni de tebrik ediyoruz.
Feride Demirkol Gençlik Merkezi'nden katılıyorum. Çok güzel bir turnuvaydı. Hediye için de teşekkür ederim.
İki, birinci olmayı çok isterdim ama başaramadım. İkinci olduğum için çok kendime çok gurur duyuyorum. Kendime de çok teşekkür ederim. Sizlere sağ olun.